Bu sefer açılışı ben yapmak istiyorum Emreciğim.
Lütfen.
Asparagas'a hoş geldiniz. İkinci bölüm.
Ben de hoş geldim o zaman.
Sen zaten hoş geldin. Sen zaten hep buradasın.
Nasılsın Emsal?
<laughs> Çok iyiyim. Merak ediyorum bakalım bu sefer beni nasıl sorularla, ne haberler, doğru mu yanlış mı hep beraber görelim.
Ne haberler? Ne haberler, ne haberler?
Gerçekten bu arada soruları bana önceden söylemiyorlar. Tepkilerim gerçekten ona göre bekliyorum. Hadi bakalım.
O zaman ilk haberimizle başlıyoruz.
Başla.
İbo Show'da dekolte sınırı.
Hayt.
Star TV ekranlarında sevenleriyle buluşan İbrahim Tatlıses'in programında şok eden karar açıklandı. Son yayınlanan bölümde Songül Karlı'nın giydiği dekolteli kostüm Oryantal Didem'den sonra çok konuşuldu.
Sonunda.
Bunun üzerine hızlı bir karar alan İbrahim Tatlıses artık gelen konukların özellikle bu konuyla ilgili uyarılacağını belirtti.
Allah Allah. Bunu İbo mu söylemiş yani?
Belirtmiş. Evet, evet.
Ne olmuş? Kafasına bir şey mi düşmüş?
Söyleyemez mi?
<laughs> Dekolteyi ne zamandır sevmiyor? Ne zamandır dekolteye karşı olmuş?
Diyorsun.
Diyorum bence. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Olmuş.
RTÜK mü yoksa İbo mu?
Ben sana haberden fazla detay veremem. İbrahim Tatlıses uyarılacak konuklar demiş.
Uyarıl.
Çünkü Songül Karlı artık açmış bir yerlerini, çıkmış yayına.
Ha. Songül Karlı bir kere türkücü değil mi? O ne kadar açabilir kendini ki bence bu sıralar zaten açmak çok gündem olduğu için açabilir.
Heh.
Niye, ne olmuş işte bak program konuşuluyor.
<laughs>
Niye karşı geliyor?
Songül Karlı evet bir türkücü. Türkücü ne kadar açabilir derken
Evet. Evet, bir türkücü ne kadar açabilir?
müzik tarzına göre mi belirleniyor canım dekolte?
Yani evet. Bana göre öyle.
Diyorsun. Tamam, patron sensin Emsal'cim.
Yani şimdi ne bileyim bir türküde bir ağıt yakarken <laughs> türkülerde ağıt yakılır.
<laughs>
Ağıt yakarken şuradan yani nesi gözükecek? Ne kadar? Neyse.
Bilemiyorum. Sen bileceksin zaten.
Ya bence İbo bu kadar şeye karışmasın artık, milletin ne giydiğine, ne çıkarttığına. Bir otursun yerinde yani. Kime ne, ona ne.
Diyorsun.
Yolunu kesme kimsenin.
Tamam zaten.
İşini yap. <laughs>
Evet, o zaman asıl soruyu soruyorum Emsal. İbrahim Tatlıses haberimiz gerçek mi yoksa asparagas mı?
Asparagas. <laughs> Gerçek diyecektim ama asparagas. <laughs> Doğru mu?
Evet, asparagas.
Sever ya dekolteyi.
Asparagas.
Nasıl karışır yani?
Oha, asparagas mıymış?
Sanmıyorum.
Ben gerçek sanmıştım.
Şaka.
Asparagas.
Ya.
Haberimiz asparagas ve sen kazandın.
30 yıldır dışarıdan izliyorum adamı yani.
Evet. Tabii. Tebrikler.
<laughs> Teşekkür ederim.
İlk soruyu doğru bildin. O zaman hemen ikinci soruya devam ediyoruz. Emsal Doğan.
Efendim?
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman soruyu okuyorum. Selin Ciğerci'nin katıldığı programda...
Selin Ciğerci.
Selin Ciğerci'nin katıldığı programda cevapladığı soru gündeme oturdu. Selin Ciğerci, erkekler sizi neden tercih ediyor sorusuna verdiği net cevapla dikkatleri üzerine çekti. Soruya böyle burada cekette oturduğuma bakma, evde her yerim ayrı oynar cevabını verdi. Ne diyorsun?
Selin Ciğerci bir kere erkeklerin tercih etmesi konusunda böyle bir bilgi bana gelmedi.
Hı.
Bilmiyorum yani. <laughs> Gerçekten çok mu tercih ediliyor? Gerçi Selin Ciğerci'ye de bulaşmak istemiyorum.
Demek ki.
Çok seviyorum kendisini ama severiz.
Tabi severiz. Tatlı kızdır.
Çok. Çok da güzel kilo verdi bu sıralar.
Tamam. Evet.
Böyle bir soruya bilemedim ya. Şimdi ben onu gündemde böyle çok büyük iş adamlarıyla böyle aham şaham adamlarla görmediğim için hani tercih edildiği konusunda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim.
Hı.
Zaten yıllardır aynı adam gidip geliyor, gidip geliyor. Yani o adam tarafından tercih ediliyorsa kocası, eski eşi, şu andaki sevgilisi.
Evet. Hı. Hakimiz bayağı konuya.
Evet.
Hı.
Yani dediğim gibi magazini tabii ki biraz takip ediyorum ama hani böyle çok tercih edilen bir kadın olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Görmedim, düşünmüyorum ama şu son zamanlarda olabilir. Çok güzel zayıfladı, çok kilo verdi. Evde de her yeri ayrı mı oynuyormuş?
İşte bu soruyu sormuşlar ona. Böyle burada cekette oturduğuma bakma, evde her yerim ayrı oynar demiş midir dememiş midir bu kadın? Oralara gel.
O platformda bence yani o kadar açık söz, yani Selin çok açık sözlü bir kadın da artık yok derim yani. Gerçekten öyle söylememiştir herhalde bence.
Tamam, o zaman ben sana şu an yine asıl sorumuzu soruyorum. Bu haber asparagas mı, gerçek mi?
Selin Ciğerci
Evet.
söylemiştir.
Yani gerçekti.
Yok söylememiştir ya, o kadar da değil. Söylememiştir. Asparagas.
Asparagas diyorsun. O zaman
Söylememiştir. İnşallah söylememişsindir.
cevaba hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Bu haber asparagas değil, gerçekti.
Yok artık.
<laughs>
Gerçekten bunu söyledi mi? Her yerim ayrı oynar dedi yani.
Söylemiş. Demiş.
Canlı yayında.
Demiş. Evet. Canlı mı artık bilemem orasını. Canlı mı cansız mı?
Büyüksün Selin.
<laughs> Kaybettim.
Evet.
Yepyeni bir haberle karşındayım Emsal. Hazır mısın?
Ay çok heyecanlı. Çok seviyorum ben bunu ya.
Yaratıcı cevaplar bekliyorum senden.
Evet.
Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'in genç iş adamı Rassan Kosnav ile aşk yaşadığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü.
Yine mi? İranlı mı yine? Azeri mi?
Artık bilemeyeceğim, orasını senden alacağım.
Kesin parası vardır o zaten anladığım kadarıyla.
Haber devam ediyor bu arada.
Pardon.
Bu iddia sonrası Bahar Candan'dan da çok konuşulacak bir itiraf geldi.
Aa, olayda Bahar Candan varsa kesin parası vardır.
Candan... <laughs>
Herhalde diye.
Bu haber dedikodu gelmişti.
Parasız bir şey olmaz. Evet.
Candan, Rassan'ın daha önce kendisiyle ilişki yaşadığını belirtti.
Yaşamışlardır. Evet.
Adam şimdi Ebru Gündeş'leymiş.
Kaç yaşındaymış çocuk? Ben duydum bu haberi bir yerden. Yani Candan'ı bilmiyordum da sevgilisinin çok genç olduğunu biliyorum.
Şöyle söyleyeyim, 28 yaşındaymış.
Yeni sevgili.
28.
Ne yapıyorlar ya? Ne Yani nereye gidiyorsun?
Sırrı bize de versinler.
Hayır. Ne yapıyorsunuz ya? Yani bence kassa oğlu yaşında yani, değil mi?
Ebru'nun mu?
Evet.
Ne yaptın canım o kadar da?
Ya Ebru benden büyük. Ben kalsam benim 24 yaşında bir oğlum vardır yani. Olurdu.
Öyle mi diyorsun?
Yani hadi yeni yaşında olsun, <laughs> ne bileyim ben ya.
Bilemedim. Bilemedim. Ebru Gündeş'le ilgili yani bu yorumların bilemedim.
Ben ama yine soruyu anlamadım.
Hayatım soru şu. Ebru Gündeş'in yeni bir sevgilisi var.
Karıştı yine ortalık yani. Bence şey yapalım, tabela açalım.
Tamam, ben şu an seni netleştiriyorum.
Tamam.
Ebru Gündeş'in yeni bir sevgilisi varmış.
Evet. Ebru Yaşar'ın sevgilisi var.
Yaşar kim ayol?
Ay Ebru Yaşar ne alaka?
Gündeş.
Ebru, özür dilerim senin kocan var.
Ebru Polat aşkım.
Hayatım dinle beni.
Ebru Gündeş'in yine yeni ona ay alabilecek değerinde, yani uzayı alabilecek değerinde bir zengin sevgilisi var.
Evet. Bir sevgilisi varmış. Evet, bu sefer Jüpiter'i alıyormuş. Evet. Evet. Rassan.
Rassan.
İsimler de benziyor.
Eski kocası, eski isimler bir tık benzemiyordur inşallah Allah'ım bu sefer.
Tabii tabii. Rassan. 28 yaşındaki Rassan, sen tut Bahar Candan'ın eski sevgilisi çık.
Aa, skandal.
İşte düşün, bunun senden cevabını bekliyorum. Bu gerçek midir, asparagas mıdır?
Şimdi Ebru Candan'ın elinden mi almış yine o zamanki gibi, yoksa?
Bilemem. O zamanki gibi derken?
Yani o zaman da bir genç kızın elinden aldı ya.
He, doğru. Öyle şeyler vardı.
Tabii öyle şeyler vardı.
İşte almış mıdır, almamış mıdır? Bu tesadüf.
Neyse, sonuçta almış beraberler yani. Kesin net bilgi mi?
Benim elimdeki haber bu.
Okey. Bahar Candan da çıkmış.
Bahar Candan eski sevgilim benim bu adam demiş.
Peki bu kadar adamdaki şeye bak ya. Hani skalaya bak.
Skalaya mı diyorsun? Geniş.
Bahar Candan'dan Ebru Gündeş'e büyük bir yükseliş. Şimdi alçalış mı artık bilemeyeceğim de.
Vay, böyle detaylar tabii. İlginç oluyor.
Yani
Dandan dandan.
şimdi çocuk 28 yaşında.
Evet.
Ebru Gündeş 48 yaşında.
Tamam.
Arada ne var? 20 yaş.
Aşkın yaşı oluyor mu?
Ya birazcık ben artık yani bu yaş konusunda çok fazla bir şey büyük konuşmak istemiyorum. Allah <laughs> düşürmesin beni de. Ama yani hadi 10 yaşa kadar varım da abi çocuk 28 yaşında 30'unu tamamlamamış.
Diyorsun. E tamam o zaman.
40 yaşı üstü bir kadın ne bulabilir?
Ben sana sorumu soruyorum.
Sor.
Emsalciğim. Benim sorum belli. Benim duruşum net. Bu haber asparagas mı yoksa gerçek mi?
Doğrudur.
Doğru mudur?
Doğrudur. Bahar Candan her yerde çünkü.
Doğru.
O her yerden mutlaka bir çıkar. Yani Türkiye'de mutlaka herkesin bir eski sevgilisidir yani.
Kuyruğu değiyor.
O zaman hemen cevabı veriyorum.
Ver.
Bu haber gerçekti.
Ya.
Yeni haberle karşındayım. Hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Valla ben de hazırım bu sefer. Hemen okuyorum haberi sana.
Hemen oku.
Evlenmeleri beklenirken ayrılan Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in ilişkisinin bitmesindeki asıl sebep ortaya çıkmış.
Neymiş?
Kerem Bürsin'e gelen bir projede Serenay Sarıkaya partnerliğini kabul etmesi ilişkilerine son noktayı koyma sebebi olmuş. Görüyor musun?
Aa.
<laughs> Başımıza geleni görüyor musun?
Şimdi Serenay Sarıkaya, Kerem Bürsin'in eski sevgilisi, Hande yeni sevgilisi.
Ex biliyorsun. Evet. Evet.
Hep beraber.
Aynı hep...
Ama bunlar böyle.
Ama şimdi Hande de o kadar güzel bir kız ki Serenay'ı kıskanmasına hiçbir gerek yok bence. Hani güzellik açısından ikisini yan yana koyduğumda.
Hı.
Ama tabii eski sevgilisiyle de... Ama onlar proje değil miydi zaten? Gerçekten sevgililer miydi? Serenay'la Kerem de yine bir proje aşkıydı onlarınki de sanki.
Bunların hepsine proje diyorlar. Hande ile Kerem de.
Ama Hande ile aşıklardı birbirlerine bence.
Nereden biliyorsun?
Öyle gözüküyordu bana göre.
Nereden biliyorsun? Bana donelerle gelmen lazım beni ikna etmek için.
Ben sana nereden done bulayım hiç bir beraber, ama bana göre onlar gerçek aşıklardı. Çok yakışıyorlardı bence.
Tamam, Hande ile Kerem gerçek aşktı.
Şimdi Seren... Evet.
Serena ile Kerem reklam aşkıydı.
Bence öyleydi.
Peki şimdi Hande ile Kerem sevgiliyken Kerem gidip Serena ile yeni proje yaptı diye
Çok ayıp etmiş. Yani gerçekten Kerem de çok fazla open man yani bence.
diyorsun.
Çok mu Amerika'da yaşadın sen? Ne yaptın?
Öyle bir çocuk zaten.
Amerikan dizilerinde çok mu oynadın?
Dallas.
Kerem ne yapıyorsun? Burası Türkiye.
Evet, soruyu soruyorum. Sence bu haberimiz gerçek mi yoksa asparagas mı?
Bence bu haber gerçek.
Diyorsun.
Dedim be.
Dedin ve <laughs> bu haber asparagastı. Böyle bir şey olmamıştı.
Ay çok şükür ayrılmadılar yani.
Ben de en çok bunu seviyorum. Seni kandırabildiğimizde seviniyorum niyeyse. Evet, bu haber asparagastı.
İyi çok şükür ayrılmadılar. Sevindim.
Ha bu arada ayrıldılar.
Ha ayrıldılar gerçekten.
Hande evet.
Ha sebep bu değil.
Sebep Serenay değil. Tabii ama sen tabii yedin.
Yedim vallahi.
Vallahi yedin. Emsal.
Canım.
Yeni soruya geldik. Var mısın önden bir iddiaya girelim?
Girelim, kahvem de bitmişti.
Evet, mesela sen bu sorunun doğru mu asparagas mıyı bil. Benden sana kahvenin kralı.
Tamam.
Hadi.
Ellerinle yapacaksın, göreceğim ama burada.
Aa tabii. Ya alacağım ya yapacağım, artık orasına karışmayacağım. Haberi okuyorum. Gülben Ergen takipçisinin sorduğu. <laughs> Haberimi dinle ama. Olmaz ki böyle. Haberimi dinlemen lazım.
Gülben Ergen zaten böyle bir soru sorulur mu bana ya?
Okey. İşte soruyoruz.
Dıt dıt. Canım benim.
Soruyoruz.
Öpüyorum kendisini.
Evet. <laughs>
Dedi ve uzaklaştı.
Dinliyor musun Emsal? Yayınımıza dön.
Ya ben buna soruya cevap verirsem her türlü polemik olacak.
Hayır. Bu soruya cevap vermeni ben özellikle istiyorum. Lütfen.
Kahvemi ben kendim yaparım.
Profesyonel bir iş yapıyoruz. Sen bu soruya cevap vereceksin.
Profesyonel magazinci de oldum sonunda.
İddiaya da girdik. Evet. <laughs> Geliyor.
Gelsin Gülben sorusu bana. Unutma ki bana hiçbir şey olmaz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Takipçisinin sorduğu bakirelik önemli mi sorusuna verdiği cevapla gündem oldu. Son dönemde konserlerden konserlere koşan ve olabildiğince magazin gündeminden uzak durmaya çalışan Gülben Ergen o kadar tempoya rağmen sosyal medyada oldukça aktif.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bakirelik sorusu.
Evet.
Gülben Ergen.
<laughs>
<laughs> Seni bu kadar eğlendireceğini bilseydim ben her bölüme bir Gülben sorusu hazırlatırdım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hayır, gerçekten hiçbir derdim yok, hiçbir şeyim yok da ben şimdi bana gelecek olan şeyleri biliyorum yani şu anda.
Düşünüyorsun tabii. Tamam işte.
Linç yiyeceğim yani, biliyorum linç yiyeceğim yani.
Düşün.
Tamam hadi.
Gülben Ergen bakirelik önemli mi diyen takipçisine iyi insan olmak önemli demiş.
Doğru demiş.
Ha, söyle yorum hadi. Sazı al eline hadi. Hadi bekliyorum. Ne diyorsun? Soru şu.
Böyle bir soru sormuşlar mıdır, sormamışlar mıdır?
Gülben'e bir takipçisi bakirelik önemli mi sizce demiş.
Bu soruyu sormuş mu?
O da ona cevap olarak iyi insan olmak önemli demiş. Yani bu aslında Gülben gerçekten bu soruya böyle bir cevap vermiş midir yoksa vermemiş midir, değil mi? Asparagas mı gerçek mi? Onu şey yapıyoruz. Haber şeyi aynı yani formatımız.
Yani iyi insan olmak gerekir tabii ki de. Yani bu soruyu neden Gülben'e sormuşlar?
İşte sormuşlar.
Bakirelik önemli midir diye.
Sosyal medyada sana da gelmiyor mu abuk sabuk bir sürü yorum?
Ya bana gerçekten hiç bu soruyu böyle bir soru...
Hayır bu değil canım yani. Hayır, bu değil de başka bir şey. Çok alakasız hani.
Bence cevap vermemiştir ya.
Öyle mi? Ha, öyle mi diyorsun?
Yani
Vermemiş midir? Ben sana sorumu soruyorum. Bu haber gerçek mi yoksa asparagas mı?
bence asparagas.
Diyorsun. O zaman sana cevabı yapıştırıyorum.
Hadi.
Bu haber gerçekti emsal.
Aa! <laughs> Ya ne kadar saçma bir soru sormuşlar kadıncağıza yani.
Evet. Evet, evet. Hakan Sabancı'yı ifşa eden Aygün Aydın'dan şok eden Arzu Sabancı yorumu. Ne diyorsun? <laughs> Haberin başlığına hep bir şey derdin ya, buna da dersin diye bekledim ben ama demedin.
Haberi bilmiyorum. <laughs>
Haberi okuyorum. Aygün Aydın'a bir takipçisi asla Arzu Sabancı'nın gelini olamayacaksın yorumunu yaptı.
Asla olamayacaksın.
O da şöyle bir cevap vermiş. Benden başkası onun oğlunu dizginleyemez. O benim kayınvalidem olamaz demiş.
Ah, büyük iddia.
Düşün. Z kuşağı biliyorsun özgüvenli. Artık Z mi B mi Y mi nedir bilmiyorum da ben.
Vallahi bilemedim, bu herhalde artık şey.
Eceline susamış.
Vallahi bir yorum yapamayacağım yani. Zaten şu saatten sonra istese de gelin olamaz.
<laughs> Mümkün değil.
<laughs> Yani şu cevabı vermişse mümkün değil o aileye giremez.
Zaten olamazdı da hani bu hadsizliği yapmış mıdır ne diyorsun?
Olamaz zaten öyle bir şey yok. Bir kere Hakan evlenmez yani, niye evlensin ki?
Niye?
Yok canım.
Beraber olmuş.
Daha en son Defne'nin kızıyla beraber değil miydi bu, ne ara?
Aa, geçen bölümde konuşmuştuk değil mi?
Evet.
Doğru. Evet.
Çok büyük hızlı geçişler var yemin ederim yani gerçekten.
O çok hızlı ama.
Heh?
Bayağı hızlı.
Çok hızlı olmuş değil mi?
Nedir bu haber?
Yani gerçekse büyük cesaret, asparagas.
Tır.
Söyleyemez böyle bir şey. Nasıl söyleyecek? Evlenmek istediği. Yani direkt şey kendi bacağına sıkmış.
Emsalcim sen öyle düşünmeye devam et. Bu haber gerçek.
Ah!
Aynen öyle.
Bir de evlenirlermiş.
Bir de üstüne değil mi?
Gerçi öyleleri de alınır ha, yemin ederim.
Bu arada kız hamileyim falan filan diyor. Hani bir de düşün öyle bir şey oluyormuş. Skandalı düşün.
Ha, hamile olduğu için geliyor bu cesaret o zaman.
Rahat konuşuyor.
Hayır hayır yani öyle hani ya, bir de hani evlenirler.
Rahat. Koymuş çocuğu şehzadeyi, kız konuşuyor.
Düşün. Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
Evet canım, bugün bunu da bilemedin.
Olsun, haremine artık kaçıncı karısı olarak girer bilmiyorum.
Aynen. Bunu da bilemediğinin farkındasın değil mi?
Farkındayım, bu sefer iyi değilim galiba geçen seferki gibi.
Bayağı bilemezsin evet. Hayır bence ben güzel şaşırtıyorum seni.
Evet.
Güzel haberlerimiz var. Evet, yeni habere geçiyorum hemen.
Evet, next haber.
Next. Demet Akalın Tarkan'ın Geçecek şarkısını beğenmedi.
<laughs> Şaşırdık mı?
Sen de mi beğenmedin?
Yo, ben beğendim. Demet Akalın beğenmemesine şaşırdık mı diyorum.
<laughs> Peki. Biri üstümüze inci tanemi atsın Allah aşkına, bu ne demiş şarkı için.
Biri üstümüze inci tanesi mi atsın demiş.
<laughs>
Bu ne be?
Sen hiç evde yoksun bu konuyla ilgili ben seni bir aydınlatayım.
Şarkı, eski şarkısı.
Tarkan'ın İnci Tanem diye bir şarkısı var. Eski şarkı.
Ha, okey, biliyorum canım.
Biri üstüme inci tanemi atsın bu ne şarkı demiş. Yani bu nasıl kötü bir şarkıdır, hani bu nerede bu inci tanemler dön bebeğimler demiş. Asıl şuraya geliyorum. Birisi demiş ki sosyal medyadan Demet'e, şarkının sözlerini iyi dinlerseniz ne demek istediğini anlarsınız. Her zaman da böyle çiçekler böcekler bahsedilmez Demet Hanım demiş.
Evet, doğru demiş.
Tabii o da ben salak mıyım evladım, anladım ne dediğini ama yine de beğenmedim demiş.
Bu da Demet'in kendi fikri. Ben beğendim Tarkan'ın şarkısını bu arada ama...
Bir kuble oku bakayım bize diyormuşum ben mesela.
Kuble okuyalım. <laughs>
<laughs> Evet.
Yani geçecek her şey.
Evet.
Demet'ciğim bu da geçecek. Demet asparagas bir haberdir.
Diyorsun.
Bence Demet Tarkan'a laf söylemez ya.
Sen öyle sanmaya devam et canım. Bu haber gerçekti.
Gerçekten yine mi bilemedim? Şaka yapıyorsun Demet ya, nasıl ya?
<laughs> Ya öyle.
Aa. Evet Emre'cim, devam edelim bakalım yeni sorularla.
Hemen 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 yeni haberdeyim.
Ya bu sefer hiç iyi bir performans sergilemiyorum.
Aa, güzel ama bu da güzel. Bu da bana yarıyor.
Hadi.
Ben mutlu oluyorum sen bilemedikçe.
Ama kahvem neyse.
Tabii tabii, kahveler senin köpeğin olsun. Hülya Avşar ile Cemal Güzelci ilişkisi bitti.
Ne zaman başladı?
Şok şok şok.
<laughs> Ne kadar hızlı gidiyor her şey ya.
Tabii.
Maşallah.
Hülya şöyle bir cevap vermiş. Çok sevdiğim bir arkadaşım, çok düzgün, çok şeker ama şu anda yok. Bende bir anormallik var. Ben normal değilim. Yalnızlıktan vazgeçemiyorum. Bunu anladım demiş. İlişkiyle ilgili. En son.
İlişkileri olmuş mu? Ayrılmışlar mı?
Hülya yok demiş.
Yok demiş. Alnından öpüyordu değil mi sanki?
Çok sevdiğim arkadaşım. Çok... Tabii.
Ha.
Tabii. Ben seni alnından öpüyor muyum? Mesela.
Sen de beni alnımdan öpmeyi ver yani bence.
Aa niye?
<laughs>
<laughs>
Hayır canım, sana alnımdan öptürmem kendimi.
Buraları tabii ki koymayacağız videoya diyormuşum ben.
<laughs> Koyacağız.
Hülya Avşar'la Cemal Güzelci'nin ilişkisi diyorum.
Evet, ilişkisi.
Sen benim konuma bir gel.
Tamam be.
Sabahtan beri bir tane bilemedin. Yani kanalize ol istersen haberlere.
Bildim, bayağı bildim yani. İbrahim Tatlıses'i bildim ayol.
İlk ve son. <laughs> Hülya ne diyorsun bu habere? Hülya haberimiz gerçek mi asparagas mı?
Ya bence Hülya artık eski kocasına dönsün, bu konularda kapansın bu kadar.
Hangi kocası?
Hangi kocası? Bir tane kocası vardı.
Ha, Kaya.
Kaya.
Yo, belki de bu hani tacı alınmış ya kafasından bir tane evlendi boşandı diye 17 ona dönsün demişsin.
1967. Bak.
Artık vah, hakikaten vah.
John F. Kennedy filan da herhalde.
Evet, asparagas mı gerçek mi? Buyurun Emsal Doğan. Alından öpme mevzusu da kendin söyledin.
Evet.
Alnından öptü dedin. E tamam, sevgilim değil demiş kadın.
Sevgilim değil demiş.
Evet, ben yalnızlığa alıştım demiş.
Doğrudur ya. Yalnızlığa alışmıştır kadın. Bayağıdır yalnız yani maşallah. Diğerleri her ay 3 ayda bir sevgili değiştirirken Hülya gayet güzel güzel oturuyor yerinde.
E tamam, haber gerçek midir diyorsun yani.
Gerçektir.
E tamam, gerçek, okey, bir tane daha bildin.
Tamam, ne oldu?
Tebrik ediyorum. Hadi alkış. Al.
Ben istiyorum.
Evet, yeni haber.
Hadi bakalım.
İrem Derici, Cem Belevi ile gittiği gece kulübünde dansçılara eşlik ederek direkt dansı performansı sergiledi.
Bak İrem yapmıştır bunu.
İrem Derici'nin performansı büyük beğeni topladı.
Deli ya. Her şey yapar o. Büyük beğeni topladı.
Tabi direkt dansı yapıyor ama ve beğeni topluyor.
Tamam, yapmıştır. Yapar o.
Diyorsun.
Yapar. Net.
Diyorsun.
Çok, yani çok iyi. Yapmışsa da hakkını vermiştir çünkü kız dans edebiliyor yani gerçekten.
Sevgilisiyle gittiği gece kulübünde bu arada.
Sevgilisiyle şov yapmış kızcağız, ne olmuş yani?
E gece kulübü diyorum ama evde değil, evin salonu değil yani.
Evin salonuna direkt mi koyuyorsunuz siz?
E tabii ki. Benim var mesela salonda diyormuşum.
Yani şov ya, benim evimin
Var var.
<laughs>
Bu ara çok çok meşhur.
salonu direkt yok ya.
Pol bir şey meşhur ya bu ara.
Tam pole dansı mı? Orada bir direkt bulmuştur, yapışmış.
Ya tamam, ben sana şunu söylemeye çalışıyorum. Sevgilisi erkek arkadaşıyla gece kulübüne gidiyor ve direkt dansı yapıyor. Gece kulübünde başka insanlar da var.
Tamam. Olabilir yani sonuçta yani yapmış herhalde, soyunup yapmamıştır yani.
E tamam, o zaman gerçek diyorsun.
Gerçek bence yapar yani, İrem yapar bunu. Yapmışsa da çok iyi yapmıştır. <laughs> Çok iyi yapmıştır.
Diyorsun. Hı hı, aynen.
Pole dans yapar, striptiz de yapar orada, her şey yapar. O kızdan her şeyi bekliyorum ve çok yaptığında da güzel yapar yani.
Aynen hayatım, sen buna inanmaya devam et. Bu haber asparagastı. <laughs>
İrem! <laughs>
Yani ben seni ayıkmaya çalıştım. Dedim ki erkek bak bazen yardım ediyorum, alamıyorsun bu yardımları.
Yapmayın.
Ben sana diyorum ki erkek arkadaşıyla gitmiş Cem Belevi diyorum.
Ya olabilir de İrem Derici'nin normal bir erkek arkadaşı olabilir mi sence?
Anormal mi olması lazım?
Neyse Allah'tan bir şey hediye etmiyoruz. <laughs> Geçen sefer gibi. Neyse ederiz ya. Yeni saç serumumu, losyonumu, saç çıkartan, fışkırtan hatta.
Video esnasında karar veremeyiz buna.
Veririz niye? Aa, verdim hediye diyorum ya. 10 kişiye saç serumu, evet, güzel yorum yapan.
Saç serumu.
Al.
E tamam canım, serum senin, kanal senin. Ne veriyorsan ver.
Aynen.
Bir tane de bana ver ama.
Senin saçlarına faydası olamayabilir.
<laughs> Başıma gelen.
<laughs> Mucize bir şey beklemeyin yani. Tabii ki canım benim. Senin köpeğin olsun.
Evet, yeni haberimiz Yasemin Özilhan'dan 45.000 TL'lik krem açıklaması.
Vah.
Geçtiğimiz haftalarda bir ürün önerisinde bulunurken arka planda görünen kremlerin fiyatları nedeniyle tepki çeken Yasemin Özilhan açıklama yapmış. Normal kremlerden evet pahalı ama kimseye bunu alın diye de link atmıyorum. O kadar da büyütmeyin. Beni takip edenler neler paylaştığımı zaten biliyor. 45.000 liralık kremi tavsiye etmedim, sadece kendim kullanıyorum demiş. Böyle de tavır sergilemiş, düşün.
45.000 TL'lik krem mi kullanıyormuş?
Evet. Niye kullanmadın?
Güzelim sen bana gel. Ben 45.000 TL'ye sana direkt yüz nakli yaparım. <laughs> Kremlere o kadar yani.
Verilmez mi?
Yani vermem o kadar.
Sen vermezsin de Yasemin Özilhan verir mi? Onu düşün.
Verir mi? Ona hediye gelmiştir.
Önce onu bir
O da öyle öneride bulunmuştur. Yani vermez o da bir kreme 45.000 TL.
diyorsun. Gerçi zenginler daha cimri oluyor değil mi? Doğru diyorsun.
Kesinlikle daha cimri oluyorlar.
Doğru doğru.
Her şeyi de bedava istiyorlar.
Sen böyle benim her söylediğime bakma da.
Ona hem 45.000 TL'lik krem gelmiştir, üstüne de para almıştır. Öyle reklam yapmıştır yani.
Tamam, o zaman haberi şöyle düşün.
Bence gerçektir. Öyle bir krem yani soru bu mu?
Gerçektir.
Krem, öyle bir krem var mı yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Beni hiç dinlemiyorsun Emsal.
Evet.
Hiç dinlemiyorsun. O kadar haberi niye okudum ben az önce?
Bilmiyorum. Sor bir daha.
İşte tekrar söylüyorum. Hayatım, haber şu. Yasemin Özilhan 45 bin liralık krem linki verdi diye linç yiyor. Sonra da buna soruyorlar niye böyle bir krem linki verdin diye. Bu da diyor ki ben link vermedim. Kendi paylaştığım kremi paylaş.
Ha, inkar ediyor.
Yani evet ben link vermedim diyor. Bu sadece evet 45 bin liralık krem, bunu ben kullanıyorum. Öneri olarak bunu alın diye link vermedim takipçilerime diyor. Ve düşün. Düşün, bilemedin hiçbir düşün.
Evet, yine bilemeyeceğim galiba yani çünkü bence link vermiştir, böyle bir soruya da cevap vermiştir linki.
Evet. 45 bin liralık krem linkini vermiştir diyorsun.
Vermiştir.
Sonra da demiştir ki ne?
Sonra inkar etmiştir.
Ha, inkar etmiştir.
İnkar yani bence öyle bir cevap vermemiştir. Asparagas.
Haber asparagas mı diyorsun?
Evet.
Ay iyi, hadi bildin bunu da, asparagas, okey.
Ay çok şükür ya. Ay son haber mi?
Hadi. Evet hadi son soru. Hadi son soru, yine iyisin.
Hadi.
Hemen silmek zorunda kaldı. Burak Deniz'den akıl karıştıran hareket. Attığı her adımla olay olmayı başaran Aleyna Tilki, file çorabın üzerine iç çamaşırı giyip poz vermiş. Bir iç çamaşırı da Aleyna'dan bu hafta. Paylaşımın altına Burak
Aleyna ne zaman giyinik dolaştı ki zaten?
diyorsun. Dur haberin devamını dinle.
Pardon. <laughs> Direkt atladı.
Paylaşımın...
Ay bu iç çamaşırı da şey oldu ha, herkes bir çamaşırla çıktı. Ne oluyorsa.
Doğru vallahi, doğru dedin.
Ne kadar meraklılar böyle yanlarını göstermiyor.
<laughs> Meraklılar ki düşün bak, Burak Deniz biliyorsun oyuncu çocuk.
Gerçi.
Burak Deniz de gidip bunun altına kraliçe emojisi koymuş. Instagram'da.
Sonra hemen silmiş.
Siler. Ya bence o yanlışlık yapmıştır.
Silmiş, üzerine bir de soru sorulmuş, bununla ilgili de açıklama yapmamış.
Ya bence çocuk oradan geçerken yanlışlıkla ona, yani başkasına bence o kraliçe bana yapacaktı.
Sana koyuyordu.
Oraya geçti bence.
Ha, olabilir tabii.
Çocuk yanlışlıkla koymuş olabilir yani.
<laughs> Ama kadın file çorabın üstüne iç çamaşırı giyiyor.
Burak ne alaka?
Bunun üzerine kraliçe emojisi koyuyor çocuk.
Kıyım.
Yanlışlıkla kraliçe emojisi koyulmaz ya.
Yani.
Ama şöyle yanlışlıkla ona değil. Şimdi bazen ne oluyor? Ben mesela Instagram'a bakıyorum, tamam mı?
Hı.
İşte tam birine bir şey yazacağım.
Hı.
İşte arkadan başka bir şey geliyor. Ona gidebiliyor. Olmuyor mu? Oluyor mu?
Senin oluyormuş. Onu öğrendik şu an.
<laughs> Yanlışlıkla ne bileyim ileride.
Emsal Doğan'dan gelen <laughs> yorumlara çok inanmayın.
Kral tacı.
<laughs> Tamam, okey.
Kuzenim yazmış.
Bu haberimiz bizim. Asparagas mı gerçek mi? Sen asıl kendi görevine dön lütfen.
Bence asparagas bu çocuk ne yanlışlıkla ne de şey olarak kesinlikle Aleyna'ya kraliçe emojisi koymamıştır. İnşallah koymamışsındır.
Emsal'cim sonradan açıldın. Evet, gerçekten de asparagasmış bu haber.
Ay çok şükür. Arkadaşlar bu kadar sormaya merak etmeyin ya. Bence kapalılık daha güzel değil mi? Ne bileyim ben yani.
Ne kapalılığı ne?
Nedir bu? Her gün böyle bir iç çamaşırı, yani her asparagasta bir iç çamaşırı şey yapmak zorunda mıyız biz? Giymiş mi Aleyna gerçekten file çorabın üzerine?
Haftaya kim bilir kim giyecek? Tabii giymiş onu. Onu giyiyor ama emojiyi biz uydurduk.
Bak bunun.
Sen de yemedin. Helal olsun.
Yemedim bu sefer. O zaman Emre'cim vedalaşalım mı arkadaşlarla?
Heh, söyle. Hadi. Tabii artık veda et. Hadi bitirdik. Hadi gittik.
Ben bu asparagası çok sevdim. Bu arada YouTube kanalıma abone olan, bildirimleri açan ve güzel yorum yapan 10 kişiye saç serumu hediye ediyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Emre'cim. Hadi sana da hediye ediyorum aşkım.
Yorum. Sağ ol canım.
Canımsın. Bu arada benim alnımdan öpebilirsin.
Sağ ol.
Hadi gel öp.
Hadi geldim. Hadi. Aa yok.
<laughs>
Gel. <laughs> Hadi geldim, öptüm.
Hadi ben geliyorum öpmeye.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.